Yavaş yavaş boğulacaksın.
Ya ne yapayım? Ben akşamdan beri hiçbir şey yemiyorum ki. Ayrıca biz böyle kahvaltı yapıyoruz ama paramız yetecek mi buna?
Vallahi yeter diyeceğim de Aylin, bu kadarına yeter mi? Bilmiyorum. Ne yedin ya? Yuh!
Tilki sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun?
Vallahi ben saymayı yarım saat önce bıraktım Aylin'ciğim. Yetişemedim artık maşallah. Ne oldu?
İştahım kaçtı.
<laughs> Ya saçmalama ya. Şş, bana bak ya hadi.
Yemeyeceğim.
Olmaz öyle şey. Bak Recal kalmış burada, ağlar arkandan. Oo şöyle. Aç ağzını bakayım. Ölümü öp ye.
Ya tövbe de ya.
Aç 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 aç.
Ya ne olursa
Oh benim tosunuma.
üstüne çıkaracağım şimdi.
Yaş aman aman diyeyim. Şansım tüküreyim.
Ne oldu? Niye gözlük taktın? Sana soruyorum.
Ha, yok bir şey.
Merhaba. Neredesin sen kaçak? Ne zamandır görünmüyorsun ortalıkta?
Bu kız kim?
Hangi kız?
Başımızda dikilen kız.
Benden bahsediyor galiba.
Bilmem. Pardon, siz kimsiniz? Kız arkadaşım soruyor da.
Kız arkadaşın demek.
Evet, kız arkadaşıyım. Bir sorun mu var?
Aylin, sakin ol güzelim. Sen de canını seviyorsan uzak.
Neden beni aramadın? Hani unutulmaz bir gece yaşamıştık.
Ne gecesi?
Hangi gece ya?
Tilki soruma soruyla cevap verme.
Hanımefendi neden bahsediyorsunuz? Gider misiniz?
Hepiniz aynısınız. Allah belanı versin.
Bana bak. Bela okuma, alırım ayağımın altına. Duydun mu? Çekil, kırmayayım kafanı.
Aylin benim ne suçum var ya? Kız birine benzetti herhalde.
Ben seni birine benzeteceğim. Çekil önümden, yoksa dağıtırım buraya.
Ya Aylin nereye gidiyorsun ya? Ekmek vardı yerdik. Aylin! Bekle.
Hesabı rica edeyim.
Al. Senin sayende kız arkadaşım hesabı kesti zaten bana. Al, al. Bunu da al. Bunları da al.